Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhaba diliyorum. Güzel bir gün. Dışarıda hava çok güzel. Evlerde evde kal diyerek dünya kurtulmasına yardımcı oluyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Excel bir aşk diyerek bir örneğimize başlayalım. Değerli arkadaşlar, bir genetik elimizde olduğu düşünelim ve bu genetik kodla ilgili genetik kodun parçalara, yani harflere ayrılmasını istiyoruz. Biz bunu Excel'de nasıl yapabiliriz? Excel'de bu genetik kodu nasıl çözebiliriz? Her zaman bahsettiğimiz gibi formül bir kere yazılır. Doğruysa hep doğru, yanlışsa hep yanlıştır mantığıyla hareket etmek lazım. Bir formül tekniğiyle size bu genetik kodları nasıl parçalara ayırabileceğimizi, harfleri nasıl teker tek ayrıştıracağımızı anlatmak istiyorum. Evet arkadaşlar, buradaki genetik kodun uzunluğu bir bakalım. Shift eşittir uzunluk formülü ile A2 hücresinde yer alan genetik kodun uzunluğu ne kadardır bulalım. Evet, genetik kodun uzunluğu 70. Şuraya gelip çift tıkladığımızda gördüğünüz gibi her birinin genetik kod uzunluğu 70 olduğunu görüyoruz. Şimdi buradan hareketle biz bunu 70 adet parçaya ayıralım. Peki arkadaşlar, Shift eşittir parça al. A2 hücresinde yer alan genetik koddan birden itibaren bir tane al dediğimizde gördüğünüz gibi ilk harfi almış oluyoruz. Eğer ben birinci harf yerine ikinci harften itibaren bir tane al dersem gördüğünüz gibi bana bu T harfini döndürecektir. Peki bu formu nasıl dizayn edebiliriz? Öncelikle size bir formülün nasıl çalıştığını öğretmek istiyorum. Shift eşittir sütun A1 bize A sütununun kaçıncı sütunda yer aldığını gösterir. Eğer ki biz buraya shift eşittir sütun B1 dersek bu da bize B1 sütunun, daha doğrusu B sütununun, buradaki B1, B2, B3, B4'ün bir anlamı yok. B sütunun sütun numarası döndürecektir. Ki nitekim bunu aşağı doğru çoğalttığımızda göreceksiniz. Sütun B15'te 2, sütun B11'de 2, sütun B1000 için, B100.000 için bu iki değer döndürecektir. Çünkü biz B'nin kaçıncı sütunda olduğunu araştırıyoruz. Evet. Şimdi burayı silelim.
Şurada gördüğünüz gibi sütun A1. Bunu arkadaşlar şu köşe kulbundan sağa doğru çektiğimde gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 olarak devam edecektir. Peki shift eşittir parça al A2 hücresi. Burada A sütunu kilitlemem gerekiyor. Çünkü sağa doğru bunu çektiğimde korunmasını istiyorum. Noktalı virgül C1 hücresinde yer alan başlangıç sayısından bir tane al diyorum. Enter dediğimde A harfi geldi. Bunu sağa doğru çektiğimde arkadaşlar gördüğünüz gibi bu genetik kodu 11'e kadar ayrıştırmış olduk. Şuradaki 11. sırada yer alan genetik kod gerçekten saydığımızda bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11. 11'de T harfi yer alıyor. Peki. Şimdi burayı siliyorum. Şu görmüş olduğunuz formülü kopyalayıp şu C1 olan yere yapıştırıyorum. Dolayısıyla dışarıdaki formülden bu formülün dışarıdaki formüle bağlantısını koparıyorum. Bağımsız hale getiriyorum. Artık burayı silebilirim. Şimdi ben bunu arkadaşlar dağıtacağım zaman A2 hücresinde yer alan verinin ki A sütununu koruyarak çalışacağız. Sütun A1 dediği işte birinci başlangıç sayısından bir tane al. Yan tarafı kopyaladığımızda B1, C1, D1, E1 şeklinde gidecektir. Bu da bize ilgili sütun numarasını döndürerek kaçıncı sayıdan itibaren almamız gerektiğini söyleyecektir. Ve arkadaşlar bunu sağa doğru çektiğimizde, sağa doğru götürdüğümüzde genetik kodlar elde ettik. Ctrl Home diyerek başa gidelim. CTRL Home tuşu ile en başa gideriz. Evet, Ctrl Home tuşu ile en başa gideriz. Peki arkadaşlar, şuranın tamamını seçerek şuna bir tık tık yapalım ve genetik kod dizilimini şu sağda görmüş olalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi genetik kodu parçalarına ayırdık ve her bir harf dizilimini elde etmiş olduk. Şimdi bunu çoğaltacağız. Bunu çoğaltacağız. Bunu sağa doğru götürdüğümüzde arkadaşlar, sağa doğru götürdüğümüzde şuradan çift tıkladığımızda gördüğünüz gibi genetik kod dizilimini elde etmiş oluyoruz.
Umarım faydalı bir örnek olmuştur. Hepinize teşekkür ediyor, başarılar diliyorum. Evde kal diyerek donanımınızı artırmanıza yardımcı olmak istiyoruz. Beğendiyseniz lütfen beğen tuşunu tıklayın ve bizi izlemeye devam edin. Teşekkür ediyorum.